Evet efendim, gündem maddeleri oldukça yoğun. Bakalım Nancy Pelosi, Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi Tayvan'ı ziyaret edecek mi ve ziyaret etme olasılığının çok ama çok kuvvetli olduğu bir ortamdayız ve Çin'in Amerika'ya karşı çok sert tehditleri olduğunu da takip ediyoruz ve tüm piyasaların gözü kulağı bu gelişmeler üzerinde olacak. Karşımızda G C M Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısı sevgili Kudret AYYILDIR var. Kudret merhabalar, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba Eren, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim Kudret. Evet, konumuz malum. Pelosi'nin e, bir miktar piyasalarda oynaklık yarattığını net bir şekilde görebiliyoruz. Mevcut gelişmeleri nasıl değerlendirirsin Kudret? Yani e, en kötü senaryonun e, çok kötü sonuçlar doğuracağı aşikar. Peki en kötü senaryoya yakın mıyız sence? Yani Amerika ve Çin arasında bir askeri gerilimin yaşanma ihtimalini sen görüyor musun? E, ve e, bu ihtimal yoksa bile mevcut toplantıya ilişkin nasıl bir baz senaryon var? Yani daha soğuk bir şekilde mi atlatır sence piyasa bu durumu?
Tabii piyasalar çok hassas bir denge içerisinde ve gelen haber akışlarına karşı reaksiyonları da oldukça hızlı olabiliyor. Tabii yeni dönemde en azından bugünkü süreçteki o olası görüşme süreci e, önceden işin fiyatlama kısmına girdiği zaman ekstrem bir sonuç çıkmadığı müddetçe de zaten aslında en kötüsünü geride bıraktığımızı söyleyebiliriz. Tabii burada görüşme olacak mı? Olursa neler konuşulacak? Çin'in burada vereceği reaksiyon, A B D'nin buna karşı vereceği reaksiyonlar şu andan bilinmezlikler, belirsizlikler içerisinde olduğu için biraz soru işaretleri yaratıyor. Tabii piyasalarda bunu anlık reaksiyonda fiyatlama reaksiyonları üzerinde etkisini hissettirilebiliyor. Hele ki bunu dolar yen paritesi ya da yenli, e, çaprazlı paritelerde çok net bir şekilde görebilmekteyiz. Altın keza burada yukarı yönlü reaksiyonlarına gündemimizi meşgul etti. Yani günün kalan zamanlarındaki sürece ilişkin gelecek açıklamalar önem arz ediyor. Ben çok agresif bir boyuta bürüneceklerini düşünmüyorum. Sonuçta, e, bu bir mahalle kavgası değil, iki tane dünyanın en önemli ülkesi. E, bu sebeple de ortada bir noktada muhakkak ve muhakkak, e, buluşulacaktır diye düşünüyorum. Ama tabii ki burada en önemlisi, e, Pelosi'nin, e, Tayvan tarafında bir görüşme yapıp yapmayacağı ilişkin süreç. Resmi tarafta böyle bir süreç değil ama haber anlamında böyle bir görüşmenin olabileceği, e, düşünülüyor. Bugün gelip işte yarın bir görüşme yapılacağı şeklinde. Hani biraz daha bu işten netlik kazandıktan sonra, e, fiyatlama reaksiyonlarını daha yakından takip etmekte fayda var. Ama dediğim gibi ben biraz daha ilk etapta o piyasaların, e, gazının alındığını söyleyebilirim. Ona göre bir reaksiyonun olduğunu çok net bir şekilde görmüş olduk.
Peki şimdi Kudret, tabii ki Jeopolitik tansiyonda net şekilde bir artış var. Yani e, az önce ekranlarda da zaten izleyicileri hatırlatma babında vermeyi uygun bulduk. Asya cephesinde kapanışlara baktığımız zaman neredeyse Çin e, endeksleri üzerinde yüzde iki iki buçuk bandında bir geri çekilme hareketi olduğunu gördük. Tabii jeopolitik tansiyondaki bu artışla beraber Japon yeninde bir e, değer kazanımı söz konusu oldu ve ons altın tarafında da yükseliş hareketinin bir miktarda güçlendiğini takip ediyoruz. Özellikle ons altın üzerinde soracağım. Ee, nasıl bir seyir devam edebilir? Yani son dönemde net şekilde bir geri çekilme hareketi vardı ama özellikle Başkan Powell, yani Fed Başkanı Powell'ın yapmış olduğu e, şahin açıklamaları bir miktar daha yumuşatan türden yapmış olduğu söylemler eşliğinde ons altında da yukarı doğru bir hareketlenme oldu. Peki bu jeopolitik tansiyon diyelim ki bugün yarın son buldu ve herhangi bir şey olmadı. Çin'den ve Amerika tarafından ılımlı cevaplar geldi. Böyle bir ortamda altında yükseliş hareketinin mevcut haliyle devam etmesini beklemek sence doğru mu olur? Yoksa jeopolitik tansiyon azalması sonrası ons altında yeniden bir düşüş hareketi görme ihtimalimiz var mı?
Şimdi ons altının bin altı yüz seksen bir civarlarından dönmesi aslında nizami olarak çok güzel bir teknik analiz fırsatı vermişti. Çünkü bin altı yüz yetmiş beş bölgesi, e, iki bin yirmi Nisan'dan beri önemli bir destek noktasıydı ki bu bölge kırılsaydı uzun vadeli alıcılar bile vazgeçebilme potansiyeline sahip olabilirdi. Ama oradan güzel bir trade avantajı, e, imkanı sundu. E, bin yedi yüz seksenlere kadar gelmiş olduk. Ancak burada, e, dikkat edilmesi gereken çok kritik bir bölge var. bin yedi yüz seksen bin sekiz yüz bölgesi. Burası iki bin yetmiş zirvesinden itibaren oluşan düşen hani kanalın tam üst bölgesi. Yani, e, jeopolitik riskler biraz daha tırmanır. Ons altın bin sekiz yüzün üzerinde günlük kapanış yapabilirse o zaman yeni bir ralli hazırlığı içerisinde olduğunu ve yukarı yönlü reaksiyonunu hızlandırabileceğini söyleyebiliriz. Ancak henüz, e, ons altın özellikle bin yedi yüz yetmiş civarlarında, e, biraz daha doygunluğa ulaşmış bir görüntü sunuyor. Yani eğer jeopolitik risk teması ya da farklı bir senaryoyla ons altının yukarı yönlü çıkışını destekleyecek yeni bir haber akışı gelmezse o zaman bin yedi yüz seksen bin sekiz yüz bölgesi altının olası bir dönüş yapabileceği bir bölge olarak karşımıza çıkar. Bu da ister istemez tekrardan bin yedi yüz otuzlar hatta bin yedi yüz bin altı yüz seksen bölgesini bile konuşmamıza imkan tanıyabilir. Bu anlamda çok kritik bir bölgede olduğu için özellikle altın işlemcilerin bu durumlarda biraz daha bekle gör politikasını sergilemesi. Çünkü en doğru karar, e, kararsızlıklarda iyidir ya da strateji yapmamak, e, o anda yanlış bir pozisyon almaktan daha iyidir. E, bu sebeple de bu tür zamanlarda biraz dikkatli olmak lazım. Evet, yatırımcılar bu tür hareketleri adrenalin, e, Ne birlikte işleme dahil olmak istiyor ama hani net bir şekilde önünü görmesi gerekiyor. Bu anlamda bin sekiz yüz üzerindeki kalıcılık ancak işin pozitif tarafında teyit unsuru ama henüz bu teyit unsurunun sağlanmadığı soru işaretlerinin olduğunu unutmamakta fayda var.
Peki Kudret, şunu da sormak istiyorum. Şimdi Goldman Sachs'tan bir analiz var, bir yorum var ve o da şu. Diyor ki Goldman Sachs, piyasalar diyor, piyasa katılımcıları e, resesyonu biraz hafife alıyorlar. E, sen bu görüşe katılıyor musun?
Çünkü istihdam piyasası çok iyi bir noktada olduğu için A B D'deki ekonomi yönetimindeki kişiler, gerek başkan, gerekse Hazine, Mal-, Hazine Bakanı, hatta Amerikan Başkanı istihdam piyasasındaki iyimser senaryodan dolayı resesyon evet teknik anlamda söz konusu ama bunun kalıcılığından, e, devam edeceğini içe, soru işaretlerini konuşmakta. E, burada da istihdam piyasasına baktığımız zaman yani yüzde üç nokta altılık bir rakam var ki en iyi rakam zaten Trump zamanında elli yılın en iyi rakamı yüzde üç buçuk olarak gelmişti. Burada istihdam piyasasında yüzde dörtlere varan bir yukarı yönlü reaksiyon bekleniyor. Hani yüzde dört gibi bir rakam pandemi döneminde yüzde on dörtlerdeyken yüzde dört çok da kötü bir rakam değil. İstihdam piyasasındaki yeni dönem rakamlar, e, bu noktada resesyon konusunda gerçekten, e, bunu ciddiye almalı mıyız, almamalı mıyız sorusunun cevabı için önemli olacaktır. Sadece tabii ki bu, e, işin istihdam değil, enflasyon ve büyüme temalarını da incelemek gerekiyor. P M I verilerinde hep aşağı yönlü reaksiyonlar görmekteyiz. E, büyümede daralan bir seyir var. Enflasyonda henüz bir zirve var diyebilmek için çok erken. E, bu sebeple de biraz soru işaretleri oluşturabiliyor ama istihdam odaklı baktığımız zaman da şu anda Amerika iyimser bir senaryoda olduğunu, ücretlerdeki artışların devam ettiğini gö- görebilmekteyiz. E, bu anlamda ne çok, e, göz ardı etmek lazım ne de konuyu çok fazla büyütmek lazım diye düşünüyorum. Ben biraz daha veri odaklı, e, orta yolda ilerlediğimi söyleyebilirim.
Evet, G C M Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısı Kudret AYYILDIR. Değerli katılımın için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.